Sen ne yapıyorsun lan Afganlar gibi?
Mini vlog. Afgan mı?
Oğlum akıtıyorsun amına koyayım. Hep ayakkabımı akıttın amına koyayım.
İşte vajinası daha iyi kokuyor.
Korsan
Gidiyoruz oha, çok heyecanlıyım abi, oha inanılmaz.
Ko korsan film. Efe hala maskeli.
Çıktığında bağır bak, bağıralım lütfen böyle bir şey.
Formula bir izleyemiyorsun.
Niye? Azıcık eğlenelim eğlenelim.
Doctor Strange ölüyor.
Şey, alkışlayalım.
Diğer sahnelere gidip seanslara.
Hadi herkes bir tane oğlum.
Oğlum o ne öyle ya?
Efe, Barış ve Kaan. Karşı tarafta Bora, Yase ve Fatih. Ne kadar olmuş ki?
üç lira mı?
üç mü?
Bir şeyini oynuyor mu?
Oğlum gerçekten Gerçekten böyle mi oynuyoruz?
tamam bir daha var mı?
Evet.
Evet.
Oğlum üçe üç.
Gel gel.
Bir şey diyeceğim, filme gireceğimize F bir izleseydik ya.
Ya oğlum ne bak. Ya bileti aldıktan sonra.
Ee, bir şey diyeceğim. Sen
Sol elime geldi. Lan sol elime denk geliyor. Sol elime denk
Oğlum siz niye böyle malcı oynuyorsunuz ya? Gol at.
Oğlum sadece kale oynası oynuyor.
Defansif orta saha. Vereyim istiyorsun.
Epilepsi oldum.
Sen elin boş geldi, sen koysun.
Ben koyacaktım.
Salak bir şey oldu şu an.
Oğlum
Oğlum sol elime geliyor.
Fırfır yok. Bok gibi şu an çok kötü oldu.
Çok kötü. Amına koyayım. Tutamıyorum.
Pardon.
Ya böyle Ya.
bir gol attılar ya. Bir şey olmaz.
Şş, böyle sikerler ha.
Bekle bekle. Isınayım da bir.
altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet, kazanan takım.
Kolaydı kolaydı, bravo.
Hocam çok
Bravo.
Ben bu takım için gereken her şeyi yaptım.
İki elle oynasam seri biter.
Oy.
Yarram gibi oynadı Barış.
Kimlerle oynuyoruz ya?
Güzel bir duygu.
Babaannem daha iyi oynuyor.
Bir dakika, Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi değil, ananas suyu kanka.
He, ananas suyu güzel oluyor vodkayla.
Ananas suyu işte.
Oğlum vodka ananas hayır.
şey, Dölünün tadını daha iyi yapıyor.
Ne alaka, bu bilgileri nereden alıyor?
Oğlum, böyle bilgi var.
Oğlum, Bak, O Barış yanlış sadece ananas meyvesinin
İlk defa duyuyorum amına koyayım.
Ananas suyu oluyor.
Hayır oğlum, o kadınların hamilelik döneminden geliyor.
kanka.
Oğlum o
Hayır oğlum, kadınlar ananas suyu içince işte vajinası daha iyi kokuyor.
Ne alaka?
Evet.
Allah Allah.
Oğlum hayır, bu erkeklerde aynı şey Ananas
Bir dakika bir dakika. Sik mi daha iyi kokuyor yoksa vajina mı?
ikisi de aynı şekilde.
Dölün daha temiz kokuyor kanka.
Aynen.
Anasını sen de üç tane seçenek çıktı burada.
Oğlum a- ya
Dölünün tadı daha iyi oluyor yani, öyle düşün.
Bak. Bak gel.
Daha farklı şey.
Denedin mi?
Tabii denedim oğlum, saçma.
Kendi dölünü.
Oha dur öyle değil bir dakika. Bu değil de.
Evet evet. Şey koymuş bir bardağa.
Tabii efendim.
Bak ananas suyu koku yazıyor. Sürekli sperm kokusu ve vajina kokusuna etkisi. Vajina kokusunu etkiler mi?
Abi tadını falan çok
Tadını tatlandırdığı bilinmektedir.
Hadi bakalım şerefe göreyim sizi. Hoşlarım.
Amına koyayım, bu ne kokuyor ya?
Kötü mü?
Kan kötü kokuyor da güzel içki.
Vajina kokuyor.
Hadi.
Yeni sikilmiş.
Bir şeref ö- önce bir önce bir çarpışma alalım.
Hindistan cevizi kokuyor.
Yarısını içeriz.
Cin bu arada.
Bu arada Barış'a içmedi.
Kenan ağladı.
Yarrağımı yiyebilirsin.
Barış.
Çeksin sen onu.
Şimdi gördüğünüz üzere Kenan Barış'tan daha fazla içmiş. Barış biraz daha içme.
Hindistan cevizi çok yoğun olmuş ya.
Evet.
Oğlum bu arada bir şey değil.
O öyle fazla koymuş.
İç.
Renginden dolayı.
Baskı olmuş yani.
Seninki daha koyu zaten. Daha fazla Hindistan cevizi var. Kenan'ınki biraz daha sarımtırak.
Tamam bir yudum daha içeceğim sonrasını içeceksin oğlum.
Güzel bir bak, bununla eşit olacak.
Ben içmem ama ben niye içiyorum?
Hala eşit değil.
<laughs>
Boş yapma amına koyayım ya.
Bak kamerada görünüyor. Gel ta kameraya bakar mısın?
A Ağların üzerinde şey var mı? Şapka var mı?
Bak eşit değil.
Bir
Eşit değil.
Eşit değil.
şey söyleyeceğim. Gel bunların az şeyini çekeceğimiz hepsini çekelim.
Evet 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 bravo bravo bravo.
Gel gel ya direkt hiç korkma Barış kork.
Bak sabah Barış bak sabah işe gidiyorsun bak. Bak işe gidiyorsun bak.
Ne? Ne koydun amına koyayım?
Kanka Bora koydu, ben haberim yok. I don't know.
Be bu arada büyük spesiyel. Kenan'a özel.
Tamam bu arada devamı ellerinden öp Kenan koydu.
Oo.
Lan bira içeceğiz ya.
Sikerim.
Koy kanka koy koy.
Yeter lan amına koyayım.
Oğlum kendine koy kendine. Salak çocuk.
Kenan hadi görelim. Görelim.
Bak şimdi arkadaşlar bunu kamerayı ben on beş dakika sonra tuvalette karşılaşacağız size merak etmeyin. Ama oraya üç saniye gibi gelecektim. Şık diye gelecek.
Şey kesinti var hep. Oğuzhan Uğur videosu gibi.
Kat.
on üçüncü kattan kusma challenge. Hem temiz hava hem kusma.
Tükürmem lazım bir dakika.
<laughs> Adam kusacak zaten. <laughs> Cips verin abi, cips verin, cips verin.
Niye oğlum tuzlu adam midesini bulandırır.
Bunu ne koydum?
<laughs> Bu arada duysan <laughs> küfredersin.
Evet. Şu an,
Oğlum cips verin, adam biraz cips yesin, midesi kötü.
şu an hissettim zaten kanka.
Bastırması gerekiyor. Bastırması gerekiyor azıcık cipsi. Oh yarısın. Evet.
Evet kafalar
Kafası
<laughs>
geldi.
geldi.
Şimdi geldi sigaramız müjdedikten sonra. <clears throat> Bardak nereye gitti amına koyayım?
Evet. Sehpanın altı.
Yok kanka.
Arkaya şey müziği ekler misin? Esra'yı bilmezdim. Nı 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 nı. Kanka bu arada çok a...
E iç şunu.
Tamam içeriz dur ya.
İç.
Bardağı bulalım.
İç iç.
İç şunu direkt iç şundan
Tükürmem lazım.
Bardak nerede?
oğlum ne olacak? Ver ben tutayım ver. Ver ver.
Kameraman benim şu anda.
İç şunu ya boş yapma.
Ver.
İç iç lan iç. Ver bana kamerayı.
İç oğlum ne bu götlük ya?
Ben zaten acıların çocuğuyum. <laughs>
Bu ne bir yudum şey bırakmışsın zaten amına koyayım. Şat attın lan ne şat amına koyayım.
Bu arada çok iyi ya.
Çok kötü değil bu arada.
Bu oğlum güzel.
Tamam ya, ne var içinde?
Seni sikerim.
Şimdi öncelikle cin var.
Tamam ne güzel.
Limonlu soda.
Tamam güzel.
Güzel bu arada. Ben beğendim bu arada. İçerim bir tane.
Ee, ananas ve Hindistan cevizli meyve suyu.
Tamam bir şey yok ama.
Boyayım birazcık.
Volüm çok gereksiz olmuş.
Azıcık ama çok az.
Volüm kanka bu arada volüm hiç koymamışsın amına koyayım. Rengi değişmemiş.
Oğlum çünkü koyarsam ölürdünüz.
Rengi ne?
Yok lan amına koyayım. Cinin yanında bir şey olmaz ki.
Aynen volümden mi öleceğiz de volüm gereksiz burada ya.
İşte biraz daha arkasından sonra şey koymadık galiba.
Tükürdünüz mü lan doğru söyledim.
Red Bull var biraz.
Oğlum bir şey yok.
Red Bull koydun mu?
Bu zaten içilir ki amına koyayım ya.
Ya bu bu arada güzel olur bu arada.
Oğlum volüm var içerisinde.
Hayır, ben sadece biraz tuz ekledim ki nötrlensin diye.
Al tuz da ekledi.
Ama tuz dökülmemiş de olabilir.
Tuz da vardı.
Olabilir.
Tuz gelmemiş bu arada. Tuz sıfır.
Bana da gelmedi.
Tuz sıfır.
Gayet şekerliydi.
Tuzu Taha'ya sor.
Zaten çok tatlıydı. Biraz
Bana tuborku versene ya. Gold olan.
Sekle git. Amına koyayım şu olaya bak. Al lan. Al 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 al.
Ta.
Nükleer silah gibi, Half-Life silahı gibi.
Arkadaşlar ben, ben, ben bir yüzümü yıkayayım. Oğlum akıtıyorsun amına koyayım. Hep ayakkabımı akıttın amına koyayım.
<laughs> Hüseyin ya. Ya ayağım ıslandı ayağım. Ayağım ayağım ayağım. Ya. <laughs> Ayağım sırılsıklam oldu amına koyayım.
Çalışmıyormuş, balkona atıyorum.
Abi sabah saat altı elli üç amına koyayım.
Oo Apple Watch. Oğlum ayağım sırılsıklam oldu ananı sikeyim.
Apple, Apple Watch mu?
Oğlum ayağım ayağım çok ıslak.
Apple, Apple.
Dur lan, su koyacağım.
Oğlum koyma her yer sırılsıklam ya. Ta harbi çok kötü olduk.
Eyvallah.
Bir, bir barfix barfix barfix.
Barış. Amına koyayım.
Ne koyayım bile?
<laughs> Kanka oğlum kolumu çıkardım, dur bekle.
Ne?
Susadım ya. Dur şunu içeyim biraz.
Sen süzme bir salaksın lan. Sen süzme bir salaksın.
Afiyet olsun.
Bak hadi gidelim. Ne onun başlattın mı ama sen?
Adamla böyle konuşma amına koyayım.
Sen onu başlattın mı ama?
Soğuk amına koyayım.
Ne dur ben bakayım, benim için soğuk hiçbir zaman olmuyor. Yırtınıyor biri. Ne çık bakayım. Ne ne koy bilet, burası hiç soğuk değil.
Barış buradan sana selam söylüyorum kardeşim. Bak şuradan bak şuradan bak tam olarak şuradan bak.
Ne aşağı basacağım. Ne?
Basmışsın amına.
Bastım zaten ben.
Al bunu çek, ben ayakkabı alacak. Amına koyduğumun kapitalist. Ne beni salacaksın yoksa ben sana yarak sokacak böyle on üç santim.
Fazla dedi, on üç fazla.
on üç fazla kanka.
sekiz yeter.
on, on, on çok fazla.
Kredi, kredi kartı boyutunda
Çok bir sekiz yeter.
Ya
hesap.
sekiz. Oğlum şunu kapatın. Soğuk yapıyor.
durdurayım mı asansörü?
<laughs>
<laughs> Şu tuşa basıyor ne oluyor?
Çekiyor musun?
Oğlum durduk lan. Durduk durduk durduk.
Çekiyorum değil mi? Eee.
L ne kanka üstünde?
Louis Vuitton.
Lions, Lions.
Louis Vuitton kanka.
You know what I mean? Isn't it exactly the coronavirus? Çektin mi?
Çektim yanlış mı?
Ne yapayım be ya?
Ben bu arada bundan sonra seksen bir yerde yokum. Amına.
Hava niye sıcak?
Ben beş kat giyindim amına koyayım.
Kanka bir şey diyeceğim. Ya
Hayır.
Kırk giydim. Bakayım.
Aa bir daha indi aşağı. Sola indi.
Oğlum bir şey diyeceğim. O kızlar niye oradan çıktı? <laughs> Adam diyor çocuklar şey.
Bir şey söyleyeceğim. Bak saat kaç biliyor musun? Saat yediyi bir geçiyor.
Oğlum öyle bir şey çıkarma, hiç beklemiyordum.
Ben yirmi dört saattir uyanıyorum bu arada.
Hayır kanka. Gördüm. Yapma öyle bir şey. Hiç hoş olmaz. <laughs> Kardeşim hiç hoş olmaz. Ha.
Bu sakalla mı?
Ha bu sakalla. Ben Tatar Türk'üm. Kırım bizim lan. Fatih aldı lan Kırım'ı. Tabii efendim.
Bir şey söyleyeceğim Bora, ben düz çizgide yürüyebiliyor muyum?
Dene bakayım.
Oğlum bir çıkalım mı bakayım benim?
Gel.
<laughs> İtme lan amına koyayım.
Catwalk yapıyorsun ama.
Efendim bir de söyledim.
Gülüyorlar.
<laughs>
Dedim ki orası e, anıt değilmiş kardeşim. Bu arada bir şey diyeceğim. Börekçide ben Rusum, tamam mı?
Tamam.
Skabilet.
Siz benimle İngilizce anlaşıyorsunuz.
Oğlum Skabilet'in şey Skabilet'in İngilizcesi ne diyecektim?
Tamam. Ananı sikiyorum.
Merhabanın Rusçası ne?
Hay, şey, привет.
Privet.
Привет.
Privet. Nasılsın?
Как дела?
Kagdila. Privet kagdila. İyiyim ne demek?
Хорошо.
Хорошо.
Ne?
Хорошо. Хорошо.
Oroşo mu?
Хорошо.
Haraşo.
Hı.
Ben nasılsın unuttum bu arada. Nasılsın neydi?
Как дела?
Kagdila.
Has börek mi allı mı?
Allah.
Oğlum has börek değil, has simit evi var. Allı börek var.
Yani ne? Ben mi işletiyorum? İsmini bilsem ne olacak? Sanki dünya markası.
Allı börek bu arada İstanbul markası, bunu bil.
Ha, bir dördüncü kısımda var, bir beşinci kısımda var. Arada yüz metre var. Ne fark ediyor?
Oğlum Allah'a gideceğiz işte. Vallahi ananı sikim ayağım soldu. <laughs>
<laughs> Çocuklar aşağı düşüyor.
Çocuklar aşağı düşüyor.
Ha, Turkish börek yani Kürt böreği var burada.
Poğaça var, su böreği var, börekler var bir de.
Tamam.
Oğlum.
Kolay gelsin. Neli börek, neli poğaça var. Kıyma, peynir, patates.
Kıymalı, üzümlü falan ya. O sorun. Üzüm yok mu? Aa, kıymalı yenebilir o zaman.
Börek neli varmış?
Kıymalı, peynirli, patatesli.
O poğaça mı?
<laughs>
Kaçırdım.
Bir şey soracağım. <laughs> Bora sakin ol kanka. Yan tarafta yiyelim çaktırmadan.
O adam demiş.
Ne? Adam ne dedi nahuy biliye? Adam ne dedi ya?
Peynirli börek var. Adam söylüyor.
Gerizekalı ben de... Bunun kafası benim kafamdan güzel olmuş.
Bir şey diyeceğim.
Hey ben poğaçayı sordum.
Kayıtlardan bakalım.
Kayıttan bakabiliriz.
Ben bir kötü oldum.
Yan tarafta yiyelim kanka.
Ya burası tanıdık bir şey olmasın. Ne yiyeceğim?
Ne içeceğim mi? <laughs> Oğlum yemeğe geldik ama.
Ne yiyeceğim?
İçiyorum burada bak, sadece elimde tuborg var.
Şurada.
Made in Denmark. Oo.
Çok kötü oldum bir anda. Bir koptum.
Ben peynirli alacağım kanka.
Peynirli ne?
Sen ne alacaksın?
Peynirli alacağım kanka.
Börek mi? Poğaça mı?
Börek kanka. Börek kanka.
Su böreği mi?
Elhamdülillah.
Su, su böreği abi.
İki peynir bir su böreği mi?
Oğlum iki peynir değil, bir kıymalı bir peynir bir su böreği ya.
Doğru söyledim.
Ben sana inanmıyorum o kıymalı olayından sonra.
Kıyma, peynir, su böreği.
Neden inanamadım ben bunu? Abi kameraya selam ver. Şu an sabah kahvaltısı yapıyoruz. Saat tam olarak kaç ben size söyleyeyim. yediye on bir geçiyor.
Çay, may.
Koy koy geri koy geri koy geri koy bir geri koy. Ne, ne oluyor?
For for Denmark. Hı? Elimle dayı. Zehra dedi.
Ne gösteriyor?
Vakıf.
Bak lan Fatma.
Hayır. Vakıfbank'tan Zehra.
Normalde o karışım volümüne bira eklemem lazımdı. O zaman var ya uçuyorsun.
Oğlum valim mi bire mi tartışmayalım bence, gerek yok yani.
Olayı bira girince biz mesela sek vodka bira içiyorduk. Öyle bir kafa yok. Hiçbirimiz ayağımızı hissetmiyoruz galiba.
Kime de hesap ödeme. Bora'ya bak bak Bora'ya bak. Bora sen ne yedin?
Bir kıymalı börek porsiyon, bir tane de sade poğaça.
Poğaça. Sade miydi o? Peynirli miydi?
Sade peynirli.
Bence peynirliydi. Peynirliydi Bora, ne diyorsun?
Sadeydi.
Abi benim bir tane e, peynirli böreğim var.
Bütün her şey ifşa oldu.
Yok kapattım elimle bile.
Oğlum oranın başı zaten herkes aynı.
Tamam mı kanka? Var var.
Bir porsiyon su böreği, bir de soğuk çay var.
Soğuk çay.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
İşte işte yani Türkçe konuşuyorum.
Vay be. Yeni tarzda.
Yeni tarz bu oluyor galiba değil mi? Doğru söylüyor.
Abi sen baya genel konuşuyorsun ya.
Ne, Rusça mı konuşuyor?
Bir Rusça konuşuyoruz.
Nerede Ice tea?
Ne diyor bu? Ben bunu anlamıyorum.
Ben sigara içiyorum abi, ben sigara.
Hiçbir zaman anlamıyorum yani. Arkadaşlar sabah kahvaltı sonrasında Bora ve Deha arkadaş. Aa benim abi.
İyi günler.
Dehacım.
Salak unuttu.
Ben nasıl unuttum oğlum?
Bir şey diyeceğim, gel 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 buradan geçelim gel. Bora.
Kim yapıyor burada müdürlük?
Komünist başkan var ya Tunceli.
Hı hı.
Onun küçük kardeşi burada müdürlük yapıyor.
Oğlum bunun mentolü nerede amına?
Mentollü değil ki.
Al kanka bunu içmiyorum ben. Mentollü olmadığı sürece içmiyorum.
Allah belanı ver.
Buranın tuvaletine girmemiz yok mu? Tuvalet falan var mı?
Bekle. Bir dakika.
Loneliness has followed me my whole life, everywhere. Bars and cars, sidewalks, stores, everywhere. There's no escape. I'm God's lonely man.
Bora yine işler peşinde arkadaşlar. Ben az sonra Özge'yi kal... Az sonra Özge'yi kaldıracağım ben. <gasps> Bas gaza işte sıfır sermayeyle aktar açıyorum arkadaşlar. <gasps>
Bak iki sene pandemiden önce, üç sene önce burası yirmi beş liraya sadece ense tıraşı yapıyordu.
Oğlum Bora'yı unuttuk amına koyayım.
Gel.
Bora buraya gel. Ya. Ben bas gaza işte sen tas kafa.
İnan.
Burası çıkmaz sokak, öbür diyor.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil. Hiçbir şeye zarar vermeyeceğiz.
Canavar çıkacak şimdi değil mi? Burası nereye çıktı?
Geldiğimiz yer. Kapı istiyor musun?
Kapı lazım değil kanka.
Aa, ortaya limon.
Su. Limon alalım mı lan?
Arkadaşlar limon.
Aa, limon, limon, limon.
Yumurta.
İnsanların uyuduğu yer.
Boş ver.
Yumurta var.
Yumurtayı gösterdim kanka. Yumurtayı çürüttüm az önce.
Ne ister misin?
Ne bu ne dedin sen bana?
Nar.
Ne narı soğan amına koyayım.
Soğan mı?
Oha.
Alacak mı filme girerken? Ya Barış'ımız... Barış yok ya, Barış.
Beni, beni fokusla. Abi Barış. Ya işte yokluğa falan düşecek. Yokluğa düşen bir iki ay sonra s**ecek bak. Kayıtlara geçsin bak bir iki ay yokluğa düşecek böyle.
Şu an an olarak tarihi gösteriyorum.
dokuz Mayıs. dokuz Mayıs.
dokuz Mayıs şu an.
Barış yokluğa düştükten iki ay sonra çok net diyorum bak.
Börek neli varmış? Beni siker. Adam ne dedi ne yapıyor biliyor?
Yarram gibi oynadı bak.
Rolünün tadını daha iyi
İnan.
Burası çıkmaz sokak, öbür diyor.
Oğlum Bora'yı unuttuk amına koyayım.
Sabah işe gidiyorsun bak.